Ben kara tahta ve tebeşir zamanının çocuklarındanım. Yani tebeşirle yazıp çizmeyi iyi bilirim. Ama siz tebeşirin sadece bir şeyler yazıp çizmek için kullanıldığını sanıyorsanız çok yanılıyorsunuz. Çünkü şimdi anlatacaklarımdan sonra tebeşire farklı bir gözle bakacağınızdan eminim. İşte tebeşiri kullanabileceğiniz farklı alanlar. Yemek yaparken ya da yerken üzerinize damlayan yağlı bölgeyi beyaz bir tebeşirle ovduktan sonra 10 dakika bekletip daha sonra makinede yıkarsanız lekelerden rahatlıkla kurtulabilirsiniz. Evdeki gümüş yemek takımlarınızın veya çatal kaşıklarınızın kararmasını da tebeşirle önleyebilirsiniz. Eşyalarınızın olduğu dolabın içerisine 1-2 tane tebeşir koymanız bunun için yeterli olacaktır. Gardırobunuzdaki küflenmeyi ve kötü kokuları da tebeşirle önleyebilirsiniz. Bazen ne kadar havalandırsanız havalandırın, kıyafetlerden çıkmayan kötü kokuları önlemek için dolabın içerisine birkaç tane tebeşir koymanız yeterli olacaktır. Tebeşir eşyalardaki paslanmayı da önler. Paslanma ihtimali olan aletlerin yanına tebeşir koyarsanız bunu önlemiş olursunuz. Örneğin alet çantanızın. Tebeşir bizi karıncalardan da kurtarır. Karıncalara zarar vermeden kurtulmak için pencere, kapı veya karınca yollarının üzerine tebeşir parçaları koymak çok yararlı olacaktır. Tebeşir kıyafetlerdeki sararmalar için de faydalıdır. Sararan kısma tebeşir sürün ve 10 dakika beklettikten sonra makinede yıkayın. Tebeşir sayesinde duvarlardaki lekelerden de kurtulabiliriz. Duvarlarınızın rengine uygun bir tebeşir ile lekelerin üzerine ovalamak ya da çatlak veya çizgi varsa bunları gidermek için tebeşir kullanabiliriz.
Evet, bugünlük de bu kadar. Başka bir Ya Bunları Biliyor Musunuz videosunda buluşuncaya kadar. Hoş kalın, hoşça kalın ve kanalıma abone olmayı unutmayın.